Yeni tip koronavirüsle mücadele çerçevesinde uygulanan evde kal çağrısına Bolu genelinde hafta sonu olması nedeniyle büyük oranda riayet edildi. Bolu'da sıcak hava ve hafta sonu olmasına rağmen insanların büyük bölümü zorunlu olmadıkça evlerinden çıkmadı. Sokağa çıkanların büyük kısmı ise maske ve eldiven taktı. Kentin normal zamanda en işlek caddesi olan İzzet Baysal Caddesi'nde zorunlu haller dışında sokağa çıkanların olmadığı görüldü. Polis ekiplerinin uyarılarına rağmen kurallara uymayanlara cezai işlem uygulandı. Ankara ve İstanbul'u birbirine bağlayan ve kentin ortasından geçen D yüz karayolunda da araç trafiği yok denecek kadar az. Polis ekipleri kentin giriş ve çıkışlarında vatandaşları durdurarak ateşlerini ölçüyor.